Abi nem, içerisi o kadar nemli ki.
Evet.
Ve ışığı fazla tutma.
Rutubet.
Ee,
Çok dikkatli yürü.
netlik bozuluyor.
Demirler olabiliyor, dikkat et.
Evet ve balçık. Yerin altı şu an tamamen balçık.
Evet.
Evet şu an Mehmet Hakan Ersoy ve ben ve <laughs> ışın kılıçlarımızla
Işın kılıçlarımız. <laughs> Saat kaç şu an? Saati de söyleyelim. Saat şu an on dokuz kırk dokuz.
hipodromdayız. Saat evet. Yalnız fazla sabit durduğun zaman balçıklar adamın ayaklarını tutuyor yürümemek adına.
Evet, sol tarafı göster abi.
Ve ciddi anlamda balçık var abi şu an ayağımın altında.
Evet. Kuş ölüleri var bak, görüyor musun?
Kuş ölüleri var, tavanda yarasalar ve güvercinler.
Yarasalar var.
Abi yürümeye devam edelim.
Çok dikkat et, çok dikkat et. Derinleşti.
Toprak derinleşti ve batıyor. Oğlum bunlar nasıl?
Titanic. <laughs> Şey, <laughs> kendini ver, ver. Aa, dikkat et, dur. Ver ben seni bir çekeyim.
Ne oldu? Niye?
E, görünmeyecek.